Evet, gümemize geldik. Ördeklerimizi çaktık. Göründüğü gibi gümemiz burada. Arkadaşlar bakın. Evet. Gayet muntazam bir şekilde saklanmış. Güzel. Ördeğin sezmemesi için görüyorsunuz. Gümemizin girişi, kapısı. Erzaklarımızı kapıya koyduk. Tüfeklerimiz. Kapısı. İşte bacası burada. Suyumuz. Evet. Mankilerimiz burada. Ördeklerimizi de gösterelim size. Bakın tek ördeğimiz orada. Evet. Ördeklerimiz. Bakın. Evet. Anaçlarımız burada. Evet. Murat arkadaşımız da yol boyundan geliyor. Hadi çabuk gel. Ya yarın evet Murat arkadaşımız uçmaya çalışıyor ama uçamıyor şu an. <laughs> Görüldüğü gibi. <laughs> Evet. İşte bakın ördeklerimiz burada. Diğeri burada, ikisi. Diğeri burada. Ördeklerimiz. Suyumuzun bir bölümü burada. Diğer bölümü ne kadar büyük görüyorsunuz. Ee, bu gece burada inşallah ördek vuracağız. Gümemizi göstereyim tekrar size. İşte ne kadar muntazam saklanmış. Güzel. Bakın. Evet. Evet. Diğer avcı arkadaşımız da geldi. Duygularını alacağız ama ne kadar duygulu bilemiyoruz. Hava soğuk.